Cesaretleri nereden alıyorsunuz?
MasterChef All Star'a veda eden yarışmacı bugün belli oldu. Kaan, Hakan, Erim, Semih ve Nigar ablanın yarıştığı programda şefler ilk etapta Erzincan tulum peynirini verdiler ve bununla ilgili güzel bir yemek çıkarması istendi yarışmacılardan. Yarışmacılar kıyasıya yarıştı. Yarım saat içerisinde ne yapacaklarsa yapacaklardı. Öyle ki Kaan abi çok heyecanlıydı ve telaş, telaşlıydı. Yarışmacılara soruldu. Kimleri yukarıda istersiniz, kimin elenmesini istersiniz dedi. Kimisi kadınlar evinden Nigar'ı elenmesini istemiyordu. Kimisi ise sadece başarısız olan yarışmacıların elenmesini istiyordu. Ve nitekim de en başarısız yarışmacı MasterChef All Star'a veda eden isim oldu. Erim oldukça telaşlıydı ve Hakan biraz stresliydi. Öyle ki Semih işlerinde en tecrübeli yarışmacılardandı. Akın tecrübesini yine konuşturdu. Esnaf lokantasında çalıştığını belli etmişti. Erzincan tulum peyniri öyle yağlı peynirdi ki ondan adeta her şey yapılabilirdi. Ve Kaan, Kaan oldukça heyecanlıydı ve bu haftayı hiçbir şekilde kayıpsız kabul etmiyordu. Nigar abla ise ilk etapta şanssızlığı başına gelmişti ve ikinci etaba kalan yarışmacı olan Nigar'dı. Kıyasıya dört kişi birlikte yarıştılar ve MasterChef All Star'a veda eden isim bu ikinci yarışmadan sonra belli oldu ve gözyaşları içerisinde şeflere veda eden yarışmacı hüngür hüngür ağlayarak stüdyo dışına çıktı.